Herkese merhaba arkadaşlar. Gezegen Solar Enerji firmasından Sezer. Bugün Çorlu Türkgücü köyündeyiz. Evet, yatırımcı Alex Bey'in ceviz bahçesi burası. 4000 adet ceviz mevcut. Buraya güneş enerjisiyle çalışan solar pompa sistemi kurduk. 22 kW 30 beygir. Evet, bugün pompamızın denemesini yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi suyumuz çıktı. Toplamda 200 metre kuyu derinliği. 165 metrede de pompa mevcut. 3 inç borudan saatte yaklaşık olarak 45 ton civarı su gözüküyor. Şu an hava güzel ve güneşli. Şöyle de bir 1500 ton kapasiteli havuz var. Evet, bu havuzda biriken su cevizlerin sulaması için kullanılacak. Evet, şurada havuzun diğer bölümüne de güneş enerjisi sistemimizi koyduk. Size onu da göstereyim. Evet, mevcut panel sistemi 120 adet. Evet, 120 adet panel mevcut burada. 275 watt polikristal yapıda A kalite güneş paneli. Evet arkadaşlar, şurada 120 adet güneş paneli mevcut. 20'şerli 6 grup halinde oluşturduk stringlerimizi. Evet, A kalite Gazioğlu Solar Enerji güneş panellerini kullandık burada. Evet, paneller 25 yıl performans garantisi var arkadaşlar. Evet, şöyle yavaş yavaş ilerleyeyim, diğer kısımları da göstereyim. Evet arkadaşlar, havuzun bu bölmesini kullandık. Şu alt tarafta da, evet, burada da cevizler olacak. Evet, bu cevizlere engel olmasın diye en ihtiyaç olmayan kısmı, bu kısmı kullandık arkadaşlar. Evet, diğer taraftan da gösterelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde eğimli bir yer vardı burada. Havuzun diğer kısmı. Evet, biz de bu bölgeye panel konstrüksiyonlarımızı oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi şu anda alt tarafa istinat duvarı atıyor yatırımcımız. Evet, pompa sürücümüz 30 kW. Evet, şu anda bu istinat duvarının ön tarafına bir yer yapılacak ve oraya monte edeceğiz panomuzu. Şu anda deneme yaptığımız için yere koyduk, bağladık, çalıştırdık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şöyle biraz daha ilerleyelim. Evet. Şu bölgeye de hala beton atımı devam ediyor. Kalıpları görüyorsunuz, olduğu gibi duruyor daha. Evet, şu bölgeye de ustalarımız evet kalıp atacaklar ön tarafa ki şuradaki topraklar aşağı kaymasın ve havuz bozulmasın diye. Sürücümüzü biz de daha sonra monte edeceğiz. Yine inşallah o zaman da bir video çekmeye çalışacağım sizlere. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Montajımız gayet güzel. Yatırımcımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sizin de bu şekilde projeleriniz varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Benim ismim Sezer, Gezegen Solar. Herkese hayırlı günler diliyorum.